Bugün sizlerle birlikte Florya Ormanı'ndayız.
Hı hı.
Arkadaşımla beraber geldik.
Çok heyecanlıyım. Denize falan gideceğiz.
Evet arkadaşlar, arkadaşımla denize gideceğiz. Şu anda Atatürk Ormanı'ndayız. Birazdan Florya Ormanı'na gideceğiz. Takip et. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geldik ama şu anda bu yine parktayız. Arkadaşıma göstermek istedim biliyorsunuz.
Evet, çok güzel bir park.
Dedim ben göstermek istedim. Arkadaşlar böyle notlar var, kopartmışlar ama onları.
Hı. Bir de böyle mikrofon mu bu ne?
Ya aslında bunun da şeyi vardı da böyle kopartmışlar onu da.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşıma bu parkı da göstereceğim.
Hı hı.
Arkadaşlar deniz videosu da gelecek. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Deniz videosunda görüşmek üzere.
Okey.
Evet arkadaşlar, biz denize gideceğiz dedik ama dayanamadık.
<laughs>
Bunun da videosunu çekmek istedik. Hiroş'umun da YouTube kanalına arkadaşlar yorumları yazacağım. Abone olun. Olacaksınız yani.
Zorunlu.
Olun. Evet arkadaşlar, şu şekilde parkımızdayız şu anda. Şu şekilde ters döndüreyim. Evet, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar parka gireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda birazcık çıktık. Şey, o çıkma aşamasını videoya almak istemedim. Çünkü arkadaşlar e, orada telefon falan düşebilir diye çekmedim. Şimdi size park göstereceğim. Hiroş, kaydırağı iç olarak kendi yüzümü göstererek mi çekeyim yoksa dış olarak mı çekeyim?
Bence dış olarak.
Tamam. Şu şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar biz bir çıkıp gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda çıktık. Bu şekilde arkadaşlar burada bir tane halat var. Neden var bilmiyorum. Bunun altından geçmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Arkadaşım Hira, mutlu musun Hira?
Evet.
Arkadaşlar böyle dışında da çıkıp böyle düşmeyelim falan diye bir korumalık var. Evet, kaydırak da burası. Ve size aşağının büyüklüğünü gösteriyorum. Dediğim gibi üç katlı bir bina. Hira, bence tren olup şey yapalım. Yani ben senin ayağından tutayım. Çünkü benim üstüme falan düşebilme ihtimalim var. Evet arkadaşlar.
Fena var.
Evet, şu anda bunlar da kayıt altına alınıyor. Evet, ben ön, öndeyim. Ayaklarını benim şurama koy.
Nereye?
Buraya. Ha.
<laughs>
Ama ben nasıl hem tutacağım senin ayağını? Yok yok yok. Birazcık arkaya al ayağını. Benim şimdi tekne gidiyoruz arkadaşlar.
Bence tekli gidelim.
İstiyorsan kamerayı sana vereyim ben. Evet evet. Sen giderken kay. Beni çek. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben kayıyorum. Beni arkada göster, sonra sen kay, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum.
<laughs> Şu an burayı buradan geçebilmem lazım. Nedense.
El sallayın. El sallayın.
Şimdi iniyoruz.
Şimdi inin bakalım hadi.
Hadi hadi sen gidiyorsun ama. Hadi hadi. Tamam. Ya. Tamam, şu an sonra. İttirelim seni. Ne? Terliğim çıkar diye şu an korkuyorum. Ama seni bekliyorum.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Güzel mi?
Çok güzel. Bağıracak bir şey değil.
Ha.
Evet. Tamam geliyorum. Çok zevkli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda parkın başka bölümlerindeyiz. Hiroş nasıl? <laughs> Hira yapma. Arkadaşlar şöyle yaparsak Hira düşebilir. O yüzden yapmıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, buraya gelin ya. Gelin gelin. Oy. Korkuyorum.
Nasıl geldin buraya?
Buraya biz zaten Florya Atatürk Ormanı'na geliyorduk hep. Sonra burası yeni yapılmış gördük. Ben de oynadım. Bu şekilde yani.
Hmm.
Ay Hira, ben nasıl geçeceğim burayı? Ya. Hira şöyle oluyor ya böyle.
Bakın bana. El sallayın aynen.
Evet evet.
El salla Hira. <laughs>
Biz korkuyoruz ama yaşamaya biraz.
Niye?
E düşeriz falan.
Bir şey olmaz ya. Video çekiyorum. Enerji. <laughs>
Yüzde yüzde.
Gel gel çıkmasın, gel, gelen su çıkmasın diye koru.
Ne güzel işte havuzlu kule oldu bu.
Aynen, bence de öyle oldu.
Azıcık su bulundu burada. <laughs>
Ee, nasıl gününüz?
Güzel. Çok iyi.
Alıştın mı suya? Ha?
Evet arkadaşlar, şimdi denizde yüzdük geldik. Eğlenceli miydi Hira?
Evet. Çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüşte de böyle nehirden geçiyoruz.
Yüksek sesli. Yüksek sesli birazcık.
Böyle nehirden geçiyoruz arkadaşlar.
Ha.
Buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Hira, beğendin mi burayı?
Evet. Evet, çok güzeldi, beğendim.
Hı hı.
Hira'nın kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Tamam. Çocuklar için harika bir yer. Piknik yapmak için.